Al.
Ne bu?
Ara çocuklarını.
Bu saatte mi? Olmaz.
Neden olmasın? Madem baban sana bu anlayışı gösterdi, sen de istediğin saatte arayabilirsin. Hadi ara.
Ya Füsun çıkarsa telefona?
O çıkarsa kapatırsın. Hadi canım.
Alo. Aa, Ali Kemal Bey. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kızlar bir yavaş.
Baba. Ben seni çok özledim baba.
İnanamıyorum ya.
Ya bana da ver, bana da.
Şu yüzsüzlüğe bak.
Babacığım nasılsın?
Hayır artık gizli gizli de aramıyor. Dostunun evinden açık açık telefon ediyor.
Niye gizli saklı arasın? Burası onun evi değil mi?
Derslerime çalışıyorum babacığım.
Madem evi, kendisi niye burada yok anne? Tabii. Siz dostuyla yaşamasına müsaade ettikten sonra niye aramasın? Metresini yakında koluna takıp getirir bile. Siz de alkış tutarsınız.
Füsun sözlerine dikkat et.
Hala ben dikkat edeceğim öyle mi? İşe bak ya. Siz nasıl anne babasınız Allah aşkına? Ali Kemal'in yaptıklarına siz göz yumacaksınız. Ben susacağım öyle mi?